Efendim bir gencimizi şey yapınca şimdi söylemem gereken bir şey daha var. Uzatıyorum ama yeri gelmişken belki her zaman bunu bulamayacağım, size söyleyemeyeceğiz. Bu arkadaşın ismi Resul imiş. Ve telefonumda böyle bir Resul var. Devamlı geliyor mesajlar belli günlerde, zamanlarda. Zamanımızda böyle bir talebem vardı okuldan, İmam Hatip'ten. Onu zannediyorum Resul diye. Öylece ben de karşılığında çaldırırım sadece, değil mi? Çıka çıka bu efendiymiş o. Yani yanımızda duracak dibimizdeymiş. Şimdi esas söylemek istediğim şudur. Yüce Allah'ın Kur'an'da bir ayeti var. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Ey insanlar, size içinizden, kendinizden bir Resul geldi. Şimdi o ayeti tefekkür ediyorum ve bir Resul geldi içimize. İnşallah fonksiyonu, yapacağı işler Peygamber-i Zişan'ın risaletine uygun işler yapar, ismiyle müsemma olur. Efendim, o ocağımızı tüttürürler inşallah diyorum.